Evet.
Hemen şu kağıtı koydum.
Buyurun hocam.
Niye çekirge? Çünkü o usta. Sen ustam bana dedi ki yaptın hocam. Ustam bana dedi ki antreyi sağlayacağın rengin yanında bırak. Aldım ası. Şu kağıdı masaya koydum. Sonunda da şunu oynadım. Ne yaptı? Bu arkadaş aldı. Tekrar piki geldi. Aldım piki. Artık bundan sonrası bebek oyunu oldu. Trefli oynadım. Asla çaktım. Sağlandı. Karo asını çektim. Yani bunu mouse'tan yapıyorum. Karo asını çekmeye gerek yok. Ruakör çektim. Hemen yeri açtım. Arkadaşlar dedim, kör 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 oynuyorum. Yerden ne alırsınız? Hemen o elime baktı. Senin elinde karolar var arkadaş dedi. Pikler var. Ne olacak bunlar? Senin elinde karolar var, pikler var. Bunlar ne olacak? Elimi kapattım, yere bak dedim. Tabii böyle yapmayacaksınız. Gördünüz mü? Yer sağlam.